Merhaba sevgili arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi iki yılında brüt ücretten net ücret nasıl hesaplanır bunu anlatacağım. iki bin yirmi bir yılından, iki bin yirmi yılından ve daha önceki yıllardan farkı arkadaşlar, bu yıl asgari ücret, brüt asgari ücret tutarındaki e, vergiler alınmayacak. Yani muaf tutulacak. Ne demek bu? Birazdan iki tane örneğim var arkadaşlar. Bunları sizle paylaşınca ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlamış olacaksınız. Şu ana kadar videoyu beklememin sebebi bazı şeylerin kesinleşmiş olmasını beklememdi arkadaşlar. O yüzden bu videoyu bugün sizlerle paylaşıyorum. Daha önceden de bu videomu paylaşabilirdim ama bunun sebebi bazı şeyler netleşsin diye beklemiş olmam. Şimdi hazırsanız eğer arkadaşlar iki tane örneğimiz var. Bu iki tane örnekten brüt ücretten net ücrete iki bin yirmi iki yılında nasıl gidiliyor bunu anlatacağız. Bunun bir tanesi brüt asgari ücret. Yani iki bin yirmi iki yılında brüt asgari ücret beş bin dört lira arkadaşlar. Bu beş bin dört lira nasıl nete gidiyor? Önce buna bakacağız. Çünkü biliyorsunuz burada gelir vergisi muafiyeti var ve damga vergisi muafiyeti var. Asgari ücret tutarındakilerden bunlar kesilmeyecek, muaf tutulacak. Bir de asgari ücretten farklı bir ücret. on bin lirayı baz aldım. on bin lira brüt ücretle çalışan bir kişinin e, vergileri nasıl hesaplanıyor ve kişinin eline on iki ayda ne kadar geçecek, kalem kalem bunları şimdi sizlerle paylaşıyorum. Hazırsanız eğer gelin örneklerle konuyu size net bir şekilde anlatmaya çalışayım. Evet sevgili arkadaşlar, şu an bir tablo geldi karşınıza. Tablonun başlığı brütten nete maaş hesabı. Öncelikle farkındaysanız brüt ücret beş bin dört lira. Yani iki bin yirmi iki yılında asgari ücret baz aldım. İlk örneğim de bu. Şimdi beş bin dört lira olan S G K işçi. Daha önceki videolarıma dönüp bakabilirsiniz arkadaşlar. Önceden de hep bu şekilde detaylı bir açıklama yaptım. Yani S G K işçinin altında yüzde on dört görüyorsunuz. İşsizlik işçinin altında yüzde bir görüyorsunuz. Aylık gelir vergisinin altında yüzde on beş, yüzde yirmi görüyorsunuz. Bu arkadaşlar yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi, yüzde otuz beş ve yüzde kırk olarak gidiyor ama asgari ücretlerde maksimum iki vergi dilimi göründüğü için o yüzden yüzde on beş veya yüzde yirmi yazdım. Birazdan zaten detaylı tabloyu anlatırken detayına değinirim. Bir de damga vergisi arkadaşlar binde yedi virgül elli dokuz. Bunlar değişmedi. Yani bazı arkadaşlardan şöyle geri dönüşler alabiliyorum. Bana yazıyorlar. Ee, işte da, işte vergiler değişti. Vergiler değişmedi arkadaşlar. Vergi oranları aynı. Sadece vergi dilimleri değişti. Yani kişinin girmiş olduğu matrahlar değişti. Bir önceki yıl farklıydı, bu yıl farklı ama oranlar aynı. Hala yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi yedi, yüzde otuz beş ve yüzde kırk olarak gidiyor. Ya bu vergi konusunda bir sonraki videomda, bir sonraki videolarımda değinebilirim ama çok merak eden arkadaşlarım için iki bin yirmi iki yılı vergi dilimleri diye Google'a yazarsalar eğer net bir şekilde zaten karşılarına çıkacak.
Şimdi evet, gelin tablomuza geri dönelim. Şimdi brüt ücret Ocak ayında beş bin dört lira alan bir kişiden S S K işçi payı olarak yüzde on dördünü alırsanız yedi yüz lira elli altı kuruş kesiliyor. İşsizlik işçiyi alırsanız arkadaşlar bu da yüzde bir yapıyor. Oran sabittir. Bu da elli virgül sıfır dört kuruş yapıyor. Bu arada bunların ikisini yüzde on beş olarak da alabilirsiniz. Yani direkt beş bin dört lira çarpı yüzde on beş alırsanız yine arkadaşlar yine yedi yüz elli bir lira falan yapacak. Baktığınızda zaten yedi yüz elli virgül elli altı ile elli virgül sıfır dördü topladığınızda yine aynı şekilde yedi yüz elli bir lira tutarına ulaşabiliyorsunuz. Aylık gelir vergisi yüzde on beş arkadaşlar. İlk dilim yüzde on beş olarak alınıyor. yüzde on beşi aldığınızda altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş e, oluyor. Şimdi bana şunu söyleyebilirsiniz. E, hani hocam e, şey gelir vergisinden, damga vergisinden muaftı. Şimdi bir dakika oraya geleceğiz. Önce biz bir vergi hesaplayalım. Aylık vergimiz altı yüz otuz sekiz liraymış gelir vergimiz. Bu arada gelir vergisi matrahından bulunur. Ben tabloda burada matrahı e, bir sonraki kolona yazdım. Farkındaysanız kümülatif toplam diyor. Orada gelir vergisi matrahları dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş olarak hesaplanıyor. Bu kümülatif gelir vergisi matrahı ne demekti? Önceki videolarımdan e, izlediyseniz aşinasınızdır ama izlemediyseniz de şöyle yapayım. Kümülatif toplam dediğimiz arkadaşlar brüt ücretten S S K işçi ve işsizlik işçiyi düştüğünüzde çıkan tutardır. Fakat düşün arkadaşlar hesap makinesiyle beş bin dört lira eksi yedi yüz virgül elli altı eksi elli virgül sıfır dört yaptığınızda dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruşa ulaşırsınız. yüzde on beşlik gelir vergisi dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş üzerinden hesaplanır. Hep videolarımda söylediğim gibi vergi, gelir vergisi arkadaşlar kümülatif gelir vergisi matrahından hesaplanır. Yani önce bir gelir vergisi matrahını bulacaksınız, onun üzerinden yüzde on beşe gideceksiniz. Bu dediğim gibi bir sonraki videolarımın konusu olabilir. Ben zamanı gelmişken de küçük bir değinmek istedim buna. Evet, aylık gelir vergisini yüzde on beş aldığımızda yani dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruşun yüzde on beşini aldığımızda altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş yapıyor. Şimdi bir de damga vergisi arkadaşlar. Damga vergisi daima brüt ücret üzerinden hesaplanır. Yani beş bin dört liranın binde yedi virgül elli dokuzunu aldığınızda yani beş bin dört virgül sıfır sıfır çarpı sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz yaptığınızda otuz yedi lira doksan sekiz kuruşa ulaşırsınız. Buradan arkadaşlar hepsini düştüğünüzde yani beş bin dört lira eksi yedi yüz virgül elli altı eksi elli virgül sıfır dört eksi altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş eksi otuz yedi lira doksan sekiz kuruş yaptığınızda sizin aslında maaşınız net olarak üç bin beş yüz yetmiş yedi lira kırk bir kuruş olacaktı. Ama ne dedi ee, işte Çalışma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanı? Asgari ücret gelir vergisi ve damga vergisinden muaf. Muaf olduğu için bu kestiğimiz o altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş ve otuz yedi lira doksan sekiz kuruş var ya, bu sefer bunları ekleyeceğiz. Uzun yoldan yaptım ki konu karmaşık hale gelmeden anlaşılsın. Şimdi üç bin beş yüz yetmiş yedi lira kırk bir kuruşun üzerine altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş ve otuz yedi virgül doksan sekiz kuruş eklediğimizde kişinin toplam ele geçen neti dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş olacak. Farkındaysanız, farkındaysanız asgari geçim indirimini sıfır yaptım. Niye sıfır yaptım? Çünkü asgari geçim indirimi ne demek? Sizden kesilen gelir vergisinin belli kısmının size geri ödenmesiydi aslında baktığınızda, yani asgari geçim indirimi, kısaca A G İ. A G İ kesilen gelir vergisinin belli bir kısmının size geri ödenmesiydi. E sizden kesilen bir gelir vergisi olmadığı için şu an A G İ almanız da olmayacak. Yani A G İ de olmayacak doğal olarak. Eğer devlet sizden altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruşu kesmiş olsaydı size bir A G İ vermek zorundaydı. Çünkü sizden bir gelir vergisi kesiyor. Üzerine de size bir A G İ, asgari geçim indirimini vermesi gerekiyordu belli bir kısmını. Ama sizden bir gelir vergisi kesintisi olmadığı için A G İ'yi de size vermiyor. Vermediği için de A G I'yi sıfır yaptım. Tabloda bilerek gösterdim net olarak anlaşılması için. Kişinin toplam ele geçen neti dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş yapıyor. Farkındaysanız Şubat'ta da aynı şekilde, Mart'ta da, Nisan'da da, Mayıs'ta da. Bir önceki videolarıma dönerseniz brüt ücretten net ücret hesaplamada asgari ücrette özellikle Eylül, Ekim aylarında kişinin maaşının düşmüş olduğunu göreceksiniz. Ama bakın bu tabloda hiçbir şekilde düşmüyor maaş. Yani yılın on iki ayında hep dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş alıyor kişi. Niye? Çünkü kişi gelir vergisinden muaf. Yani burada bakın örnek veriyorum. E, Temmuz ayında kişinin e, kümülatif gelir vergisi matrahı yirmi dokuz bin yedi yüz yetmiş üç lira seksen kuruş. Baktığınızda yine gelir vergisi altı yüz otuz sekiz lira. Bir sonraki ay Ağustos'a girdiğinde otuz dört bin lira. Vergi dilimi ilk dilim sıfır ile otuz iki bin arasındaydı. Yani kişi otuz dört binin üzerine, otuz iki binin üzerine çıktığı için altı yüz otuz sekiz lira olan gelir vergisi Ağustos ayında yedi yüz otuz dokuz lira otuz yedi kuruş oluyor. Yani baktığınızda aslında dört bin iki yüz elli üç liranın biraz daha düşük olması gerekiyordu. Ama gelir vergisinden ve damga vergisinden muaf olduğu için asgari ücret kişinin on iki ay boyunca alacağı tutar, toplam ele geçen neti hiçbir zaman değişmiyor. Hep dört yüz, dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş olarak eline geçiyor. Verginin kaldırılması asgari ücretli için bu nedenle avantaj. Eğer vergi kaldırılmamış olsaydı şu anda asgari ücretliler Ağustos ayından itibaren düşük almaya başlayacaklardı. Ve gelir vergisi de kesildiği için üç bin beş yüz yetmiş yedi liranın altında almaya devam edeceklerdi. A G İ alacaklardı ama A G İ de alsalar yine dört bin iki yüz elli üç liranın altında kalacaktı bu ücret. Evet sevgili arkadaşlar, asgari ücretlinin brütten nete maaş hesabı anlaşıldıysa eğer şimdi on bin lira, yani asgari ücretten farklı bir tutar olan, bu arada illa on bin lira almak zorunda değilsiniz. altı bin lira da alabilirsiniz, beş bin beş yüz lira da alabilirsiniz. Yani asgari ücretin üstünde bir tutar belirlemeniz gerekiyor ki aradaki farkı anlayabilelim. Şimdi ben düz hesap olsun diye on bin lira brüt ücretle çalışan bir kişinin vergide nasıl bir fark oluyor bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin yine arkadaşlar aynı tabloyu görüyorsunuz ama bu sefer brüt ücreti on bin lira bu kişinin.
Elinize hesap makinesi alıp bunun hesabını yapabilirsiniz. Ocak ayında on bin lira brüt maaş alan bir kişinin arkadaşlar S S K işçi payı yüzde on dördü yani bin dört yüz lira yapıyor. İşsizlik işçi payı yüzde biri yani yüz lira yapıyor. Yani bunu dediğim gibi bir önceki e, tabloda da söylediğim gibi yüzde on beş olarak direkt alabilirsiniz. Yani on bin liranın yüzde on beşini de alsanız bin beş yüz lira yapacaktı. Böyle tek tek de alsanız yine bin beş yüz lira yapıyor. Ben tablo detaylı görünsün, kolay anlaşılsın diye ayrı ayrı aldım. Normalde de ayrı ayrı alınır bu arada. Ama işlem kolaylaşması için direkt yüzde on beşte alabilirsiniz. Şimdi on bin liranın on bin liradan bin dört yüz lirayı ve yüz lirayı çıkardığımda sekiz bin beş yüz liraya ulaşacağım. Niye sekiz bin beş yüz lira benim için önemli? Çünkü gelir vergisini bulmam lazım. Gelir vergisi, gelir vergisi matrahı üzerinden bulunur. Matrahta nasıl bulunuyordu? Brüt ücretten S S K işçi ve işçi işsizliği çıkaracaktım. sekiz bin beş yüz lirayı buluyorum. Farkındaysanız da kümülatif toplamda sekiz bin beş yüz lira yapıyor. Ben gideceğim. İlk dilim olduğu için, daha Ocak ayı olduğu için yüzde on beş dilimden hesaplayacağım. Yani geleceğim sekiz bin beş yüz liranın yüzde on beşini alacağım. Bu da bin iki yüz yetmiş beş lira yapacak. Sonra gelip damga vergisini bulacağım. Damga vergisi her zaman arkadaşlar brüt ücret üzerinden hesaplanır. on bin liranın binde yedi virgül elli dokuzunu alacağım. Bu da yetmiş beş lira doksan kuruş yapar arkadaşlar. Şimdi bu burada. Buraya kadar sorun yok. Benim bundan sonra yapmam gereken şu. on bin eksi bin dört yüz eksi yüz eksi bin iki yüz yetmiş beş eksi yetmiş beş virgül doksan yapacağım. Benim elime net olarak aslında eğer ki asgari ücret tutarı kadar muaf olmasaydı benim elime on bin lira brütün ele geçeni yedi bin yüz kırk dokuz lira on kuruş olacaktı. Ama asgari ücret tutarı yani beş bin dört liraya kadar ki olan kısım var ya, bunun dört bin iki yüz elli üç lirası vergi matrahıydı ya, bunun üzerinden alınan gelir vergisi altı yüz otuz sekiz liraydı. Şimdi yedi bin yüz kırk dokuzun üzerinde altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruşu ekleyeceğim. otuz yedi lira doksan sekiz kuruşu da ekleyeceğim. Benim elime geçen net tutar yedi bin sekiz yüz yirmi beş lira sıfır dokuz kuruş olacak. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Niye eklediniz? Şunun için. Benden bin iki yüz yetmiş beş lira gelir vergisi kesildi ama bunun altı yüz otuz sekiz lirası asgari ücret gelir vergisi olduğu için bunu düşmem gerekiyor. Çünkü devlet açıklama yaptı. Dedi ki asgari ücretin üzerinde para da alsanız sizin asgari ücretli olan kısmınızın gelir vergisi e, tutarına e, sizin alacağınız gelir vergisinden muaf tutacağım. Yani bin iki yüz yetmiş beş liradan altı yüz otuz sekiz lira size iade edeceğim diyor. Damga vergisinden de yetmiş beş lira doksan kuruştan otuz yedi lira doksan sekiz kuruşu size iade edeceğim diyor. O yüzden ben ilk başta on bin liradan yapmam gereken kesintileri çıkardım. Üzerine kafa karışıklığı olmasın diye altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruşu ve otuz yedi lira doksan sekiz kuruşu ekledim. Buraya kadar sorun olduğunu düşünmüyorum. Eğer varsa arkadaşlar yine bana yazın. Ben yine cevaplamaya çalışırım. Benim elime eğer ki vergi istisnası olmasaydı, yani vergi muafiyeti olmasaydı yedi bin yüz kırk dokuz lira on kuruş geçecekti. Ama asgari ücret kadar olan kısımdan vergi muafiyeti olduğu için yedi bin yüz kırk dokuz lira on kuruşun üzerine altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruşu ve otuz yedi lira doksan sekiz kuruşu ekleyerek yedi bin sekiz yüz yirmi beş lira sıfır dokuz kuruşa ulaştım. Şimdi burada şöyle bir problem var.
Şimdi buraya kadar sorun yok. Farkındaysanız geliyorum. Ocak, Şubat, Mart'ta aynı alıyorum. Ama bir bakıyorum Nisan'da benim yedi bin sekiz yüz yirmi beş lira sıfır dokuz kuruşum yedi bin yedi yüz yirmi beş liraya düşmüş. Neden? Çünkü ikinci vergi dilimine girmişim. Bunu nasıl hesaplayacağım? Bu aslında kümülatif vergi matrahı nasıl hesaplanır videosu çekeceğim. Burada daha detaylı açıklayacağım ama ben yine özetle söyleyeyim. Burada e, bizim iki bin yirmi iki yılı için vergi dilimi arkadaşlar sıfır ile otuz iki bin arasına kadar yüzde on beş, otuz iki bin ile yetmiş bin arasındaki kümülatif vergi matrahlarının toplamında da vergi dilimi yüzde yirmiye giriyor. Şimdi burada şu işlemi yapmanız lazım. Şimdi sıfır ile otuz iki bin kazancım, yani kümülatif vergi matrahım sıfır ile otuz iki bin arasındaysa benim yüzde on beş vergi kesmem lazım. Şimdi bir bakıyorum buraya yirmi beş bin beş yüz lira. Yani Mart ayı kümülatif toplama bakıyorum yirmi beş bin beş yüz lira. Burada şunu yapmam lazım. otuz iki bin eksi yirmi beş bin beş yüz. Burada çıkan sonucunda yüzde on beşini alacağım. Onu bir elimde tutacağım. Üzerine Nisan ayına geliyorum. Burada da otuz dört bin. otuz dört bin otuz iki binden büyük olduğu için otuz dört bin eksi otuz iki bin yapmam gerekiyor. Burada da çıkan sonucun arkadaşlar ben yüzde yirmisini alacağım. Yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum. otuz iki bin eksi yirmi beş bin beş yüz dokuz yüz yetmiş beş lira yapar arkadaşlar bunun yüzde on beşi çıkardığımızda. otuz dört binden de otuz iki bini çıkardığımızda bunun da arkadaşlar çıkan sonucu iki bin lira yapar. iki binin de yüzde yirmisini aldığımda dört yüz lira yapar. Topladığımda benim gelir vergisi kesinti bin üç yüz yetmiş beş lira yapar. Baktığınızda da gerçekten bin üç yüz yetmiş beş lira hesaplama yapabilirsiniz. Ben bu sefer bin üç, burada şu işlemi yapacağım. on bin eksi bin dört yüz eksi yüz lira eksi bin üç yüz yetmiş beş eksi yetmiş beş virgül doksan. Bunları yaptıktan sonra benim cebime aslında yedi bin kırk dokuz lira on kuruş girmesi gerekiyordu. Ama vergi muafiyetim altı yüz otuz sekiz lira olduğu için altı yüz otuz sekiz lira sıfır bir kuruş üzerine ekleyeceğim. otuz yedi lira doksan sekiz kuruş da üzerine ekleyeceğim. yedi bin yedi yüz yirmi beş lira sıfır dokuz kuruş benim cebime giren para olacak. Şimdi burada ikinci dilimde her türlü giriyorum. Niye giriyorum? Asgari ücret tarafı girmiyor ama benim ücretim asgari ücretten fazla olduğu için belli bir kısmı ikinci dilime giriyor. Benim burası sabit. Şimdi sabit olmayan kısımlar var. Bunlar dediğim gibi kümülatif vergi matrahı kısmına gireceğim arkadaşlar. Sadece şu anda brüt ücretten net maaşa hesabı bu şekilde yapılıyor. Bunu bilmeniz yeterli. Çünkü şu anda da kümülatif vergi matrahının nasıl olduğunu hesaplamaya kalkarsam video kısmı çok karmaşık hale gelecek. O yüzden onu bir sonraki videomda çekip sizlere daha rahat, daha net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomda iki tane tabloyla brüt ücretten net ücrete nasıl hesaplanır bunu anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi sadece şu anda bu videomda görmeniz gereken brüt ücretten net ücrete giderken nelere dikkat etmeniz gerekir? Kümülatif vergi matrahı konusunu bu videomda girmedim. Çünkü buradaki kümülatif vergi matrahı bir önceki videolarımda anlattığımdan daha karmaşık halde. Dediğim gibi kümülatif vergi matrahı videosunu çektiğimde net bir şekilde bunu size de anlatabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu videomda umarım yararlı olmuşumdur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.